Oyun Portal'dan ve Garbarius'tan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bugün Hunger Games'te milleti taklaya getireceğiz.
Aynen abi, yalnız dibime niye giriyorsun ya?
<laughs> Abi gaza geldim de o yüzden.
Evet abi, bu sefer sona kalacağız değil mi Cem?
Aynen abi. Sona kalan dona kalır. Hadi bakalım.
Hangi Cem taklaya geleceğim? Hadi bakalım abi. Espri de berbattı yalnız.
Ee, yani gülmedim abi fark ettiysen.
Evet, artık tepki de vermiyor kardeşim.
<laughs> Abi tam karşıdasın.
Aynen, çaprazdan görüyorum seni Cem.
Abi sen arkana kaç, ben sana doğru geliyorum.
Tamam kardeşim, burada bir tane chest var yalnız, onu alacağım.
Abi
Ne olursa olsun alacağım abi. Hop lan, bir dakika dur.
sen...
Lan taklacı, onlar benimdi ya. Biz alana kadar.
Abi kaç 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 kaç, boş ver.
Ben kaçıyorum. Görüyorsun değil mi beni sen?
Aynen peşindeyim abi.
Tamam kardeşim. Hop abi, gemiye nasıl at?
Abi atlayamadım.
<laughs> Abi bak görüyorsun değil mi? Ben Uber Pro olduğum için
<laughs> Abi yüzüyorum, gözünü seveyim.
abi taş şey buldum ya.
Abi şu merdivenden çıkacağım da yukarıda eleman var.
Kılıç. Tamam kardeşim, geliyorum ben de. Dur bir saniye.
Ne taraftasın abi?
Abi çıktım ben şu an o merdivenden.
Abi kaç kaç kaç, eleman var, buradan uzaklaşalım.
Geldim. Abi bende de
Ne var abi sende?
Cem neredesin abi?
O hop buradayım buradayım buradayım.
Bağlantın gitti galiba.
Aynen abi, bir an bir duraksadık.
Aynen. Evet şimdi Cem'cim araştıralım. Bende taş kılıç var abi.
Abi peşimizden eleman da geliyor bak, haberin olsun.
Geliyor mu kardeşim? Yok ya, gelmiyor, gitmiş o.
Gitmiş mi?
Gitmiş gitmiş. Abi şimdi sana bir şeyler bulalım ya.
Abi buradan şu gemiye nasıl çıkacağız biz?
Hangi gemiye? Karşıdakine mi?
Aynen.
Atla bakalım abi.
Abi bunun bir çıkışı vardır illa ya.
Tak gelmeyelim Cem.
Vallahi abi ben de ondan korkuyorum da.
Evet abi, bu sefer sona kalacağız ama. Bak Cem'cim, hatta sondakileri de taklaya getireceğiz.
Vallahi o kadar iddialı olmayalım abi.
Değil mi? O kadar iddialı olmayalım mı? <laughs>
Abi yok, bu gemiye çıkamayacağız ya.
Gel abi karşıya doğru gidelim. Karşıda bir tane merdiven gördüm ben.
Aynen.
Oraya doğru gidelim abi. Bir an önce bir şeyleri toparlamamız lazım.
Abi şimdi sen kendine ne buldun?
Abi üç tane havuç, bir tane yumurta, bir tane de taş kılıç.
Abi yumurtayı ne yapacaksın?
Abi adamların üzerlerine atacağım.
Abi burası boş galiba.
Bakayım kardeşim.
Şöyle.
Harbiden boş mu? Burası bir yere çıkıyor ama ya.
Vallahi.
Can burası bir yere çıkıyor abi.
Geleyim mi abi?
Gel gel, üst katı çıkıyor burası.
Abi bir taş, kılıç mılıç bir şeyler bulursam bak.
Aynen aynen. Direkt atarım da. Yalnız burası nereye gidiyor kardeşim?
Demir kapılar açılmıyor galiba değil mi Cem?
Yok abi. Bak tuzak muzak olmasın abi.
Abi karşıda bir tane chest gördüm. Evet, kılıç buldum Cem.
Valla.
Aynen. Baltaya ihtiyacımız yok. Alabilirsin.
Dur abi.
Al bak, attım sana bir tane kılıç. Tahta kılıç var.
Tamamdır. Baltayı da aldım ben abi ya yine.
Aldın mı?
Aynen.
Oo karşı abi.
Ne oldu abi?
Bizim gemiye çıkmamız lazım. Bak chest'i görüyor musun?
Abi şuradan bir atlıyorum ben. Buradan hadi bakalım.
Yapıştır.
Hop tamam.
Aynen harika. Ne buldun kardeşim?
Abi ok var, altın var, et var.
Tamam. Sıkıntı yok. Alalım abi onları da.
Yani çok da bir şey değildi ama olsun.
Evet şimdi biz buradan nereye gideceğiz? Oo tepede chest varmış lan.
Hangi tepede abi?
Abi chest gördüm bir tane. Cem.
Abi ben oraya bir dakika şuradan çıkayım. Aa harbiden.
Şöyle çık. Ulan vardır orada bir şey ha.
İlla vardır abi.
Kesinlikle çok tatlı bir yere koymuşlar.
Bir daha eski yerden gidiyoruz değil mi?
Aynen.
Sen bir bak abi.
Oo abi. Neyse ya. Zincir pantolon, kafalık, deri kafalık. Başka da bir şey yok.
E giy abi artık yapacak bir şey yok.
Aynen aynen giydik de buralara bakalım ya. Neler var neler yok.
Abi bu üst katta başka bir şey kalmadı sanırsam.
Aynen çıkalım abi buradan gel bakalım.
Bak yine buradan atladık, canımız gitti.
Aynen gitsin ya sıkıntı yok abi. Sona biz kalacağız hatta sondaki adamı da öldüreceğiz de bu taş kılıçla hiç şansımız yok.
Abi vallahi bende bir tane taş balta var, tahta kılıç var. Ben sanmıyorum öldürelim o adamı.
Kesin böyle büyülü falan kılıçlarla gelecekler.
<laughs> Aynen. Ya nasıl yapıyorlar abi ya?
Aynen nasıl yapıyorlar oğlum ne iş lan hack mi var lan sizde taklayacağım.
Hemen <laughs> hemen hack zaten.
<laughs> Aynen biz yapamıyoruz ya.
<laughs>
Hack var ya adamlarda hack var abi. Karşıda bir chest gördüm. Alırım bir daha.
Abi güzel bir şey çıksın be.
Elma çıktı abi.
Ha, <laughs> Yani.
Şunu bir yiyeyim bakayım.
Oo burada chest var abi. Oo taş kılıç, olta, patates.
Harikasın. Abi şöyle yukarı doğru bir çıkalım mı? Ne diyorsun? Bir şeyler bulalım abi. Hop chest gördüm alırım bir daha.
Güzel güzel. Hafif ikimizin de taş kılıcı var şu an.
Snowball ne işe yarıyor? Adamlara mı atıyoruz bunu?
Aa, herhalde abi.
Aynen orada bir tane şey bıraktım sana abi kafalık.
Aynen aldım eyvallah.
Söyleyecektim ya zaten. Bak lafı ağzımdan aldın abi.
Ya bırak abi sen söylemeyecektin onu.
Hop lan neymiş?
Hop ne oluyor abi dur.
Dur lan dur harita geniş şey yapıyor. Bir dakika dur şunları alayım. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Abi uzak dur uzak dur uzak dur.
Kaçıyorum kaçıyorum abi.
Kaç abi kaç kaç kaç.
Yapıştırıyorlar. Taklaya geleceğiz Cem.
Abi ne oluyor gözünü seveyim.
Abi harita küçülüyor ya.
Dur şurada chest var.
Aynen.
Abi yayı da buldum, okum da var galiba evet.
Harikasın. Cem harita daralıyor abi kaçalım.
Abi neredesin sen?
Gözünü seveyim buradayım abi.
Hah dur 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 gördüm seni. O merdivenlerden mi gidiyorsun?
Chest, chest var mı abi? Chest yok. Aynen merdivenden yukarı çıkacağım kardeşim.
Dur abi şunu ayarlayayım.
Olaya gireceğiz.
Geliyorum peşindeyim.
Benim dünya ikinciliğim var biliyorsun değil mi Cem? Bu oyun.
Ne, öyle mi diyorsun abi?
Aynen. Sondan ikinciyim abi.
<laughs> Ya abi tamam ya.
<laughs>
Ben sana artık bir şey demiyorum. Bak chest var burada.
Aynen burada da var. Zombi eti var ya. Allah aşkına biz bu chest'i ne yapacağız ki?
Zombi zombi hadi bakalım.
Oo lan ne iş? Abi bizim var ya Sarp'la burada tuzağa düştüğümüz harita burası.
Abi.
Karşıda elemanlar var.
Abi.
Neleri varmış abi onların?
Abi kaçalım ya, kaçalım.
Gel hiç bulaş, bulaşmayalım. Daha sonrasından olaya gireceğiz. Burası bizim geldiğimiz yer.
Aynen. Buralara geldik. Hep aynı yerlere çıkmaya başladık bak.
Aynen. Harita daralıyor ya şu an.
Abi bir altın daha buldum.
Tamam çok güzel.
Ama kılıç yapamayacağız ne yazık ki.
Abi ne diyor burada?
Jeans mine diyor. Bir girelim mi abi buraya?
Yok yok burası girme sakın. Sakın girme. Tuzak.
Tuzak mı abi?
<laughs> Aynen abi. Karşıya bir tane şey koymuş taklacılar.
Aman diyeyim ya.
Chest falan koymuşlar tamam mı? Biz en son oradan çıkamamıştık.
Abi boş ver, hiç uzak dur o zaman.
Kesinlikle kardeşim. Şöyle bir ilerleyelim.
Sen neredesin abi?
Yukarı doğru çıktım. Gel abi.
Oo, ben burada bir chest daha buldum.
Merdivendeyim ben.
Senin pantolonun var mı abi?
Var abi zincir.
Ha tamam o zaman.
Yalnız şeyim yok abi. Göğüs için yani chest yok.
Aynen, chest ve ayakkabı yok bende.
Aynen.
Abi chestler yeniden dolacakmış şimdi.
Aynen. E abi biz o zaman oraya geri dönelim.
Gitme gitme aynen.
Cem kaç abi kaç.
Şuradaki chest neredeydi ya? Ha.
Karşıda bir tane gördüm. Onu da alacağım.
Oo tamam güzel. Abi yemek sıkıntımız yok şu an.
Aynen. Zaten yemek vardı bende de ya. Sıkıntı yok. Abi bir bakalım T N T.
Tabii hiç haber vermedin abi.
<laughs> Oğlum T N T niye alamıyorum?
Sen ne tarafa gittin ya?
Throwing T N T diyor ya. T N T alamıyorum abi. Niye alamıyorum ya?
Allah Allah. Şeyin falan dolu değil değil mi?
Yok abi ne dolusu gözünü seveyim.
E, imkansız zaten dolu olması ya.
Aynen.
Sen o merdivenlerden aşağı mı indin abi?
Yok merdivenlerden aşağı inmedim. Yukarıdayım ben hala. Gel abi chestleri araştıralım.
Dur dur, ben iki tane chest, tamam şunu da aldım.
Şu an merdivenlerden aşağı iniyorum.
Tamam abi.
Yalnız harita daralıyor abi.
Abi daha fazla kılıç buldum.
Ne düşünüyorsun abi?
Vallahi.
Ulan bir dakika dur taklaya geleceğiz Cem.
Abi nereye gideceğiz?
Gel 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 gel. Abi gel gözünü seveyim. Yapıştır kardeşim kaçacağız.
Git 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 abi git, gözünü seveyim. O baktım, hepsine baktım, hepsine baktım.
Chest yenilen. Baktın mı? Baktın mı?
Aynen.
Tamam kardeşim.
Abi bak ölüp gideceğiz burada.
Aynen ya. Lan ne iş? Şöyle yukarı doğru bir çıkalım. Gel bakalım Cem.
Abi yavaş gidelim de burada elemanlar vardır.
Aynen en son buradaydılar taklacılar. Şöyle bakalım abi. Oğlum hepsi yatıyorlar lan burada.
Abi karşıda eleman var.
Nerede abi? Neyi var onun?
Şurada.
Altın ya o.
Gidip öldürelim mi?
Şunlara bakacağım abi.
Abi geliyor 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 geliyor.
Gelsin abi gelsin.
Abi balta falan fırlatıyor eleman.
Gelsin abi, balta fırlatsın. Gözünü seveyim.
Abi yakınında.
Hop taklaya geleceksin. Dur lan dur.
Arkadan saldırmaya çalıştım da yemedi.
Cem, Cem bana vuruyor abi.
Abi arkasından kaç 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 sen kaç.
Vursana. Vur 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 vur. Aynen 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 aynen.
Abi deli lag var ya.
Yapıştır. Lan taklaya geldim Cem ya.
Abi dur dur dur.
Al abi onu. Al, seni izliyoruz. Hadi bakalım.
Abi çok deli lag var. Çok deli lag var.
Abi göm.
Vuramıyorum elemanı, vuramıyorum. Abi aldım.
İşte bu. İşte bu.
Aldım abi.
Harikasın.
Aldım.
Cem Diamond'ı falan varmış taklacının.
Abi diamond vardı, o tek başına işe yaramayacak ya.
Aynen ya. Neyse abi sen kendini şurada bir hallet bakalım.
Şunu giy.
Bizim çeteyi sen temsil edeceksin Cem'cim.
Of abi vallahi heyecan bastı.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi abi şey yapabilecek miyiz?
Abi son otuz saniye.
Sen izleyebiliyorsun değil mi abi?
Aynen aynen şu an tam seni izliyorum Cem.
Karşıda eleman var bak.
Ya beni nasıl öldürdü iki dakikada ya?
Abi karşıda abi abi abi.
Lan taklaya geleceksin, kaç.
<laughs> Abi eleman var kaç.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Ya abi nasıl korktum ya.
Ulan abi artık daraldı, bir yere çıkamazsın buradan.
E abi ben ne yapacağım bunlarla?
Abi şeyin nasıl?
Ca- canım çok kötü abi, öldüm ya.
Enerjin nasıl? Ulan taklaya geldi.
K- abi yedim de dolmadı, yetişmedi ya.
Yemek falan yeseydin ya Cem. Yapma be.
Vallahi bir de lag falan vardı, vurduğunu anlamadım. Üçüncü mü oldum şimdi ben?
Abi sen üçüncü oldun galiba. Aynen iki kişi kaldı.
A- aynen aynen abi. Sen de kaçıncı oldun? Beşinci oldun. Dördüncü oldun yok.
Aynen. Aynen dördüncü veya beşinci oldum ben ya.
Aynen. Abi fena değil. Yine güzel performanstı ya.
<laughs> Evet en azından aslında var ya Cem, bir gün arkadaşlar görecekler abi, sona kalacağız değil mi?
Aynen abi. Sadece ikimiz kalacağız temiz.
Aynen.
<laughs> Bir gün olacak.
<laughs> Uber noob'lar olarak bunu da başaracağız arkadaşlar. Evet ne yapalım Cem'cim? Dilersen videomuzu noktalayalım burada.
Aynen.
Evet arkadaşlar, e, beğenilerinizle birlikte belki Hunger Banger'a devam edebiliriz. Hani daha sonrasında, e, Cem'le birlikte farklı bölümler gelebilir.
Aynen.
Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.